Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'de transfer, özellikle hoca ve yapılacak transferler gidecekler. Onlarla alakalı kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle hiç vakit kaybetmeden hoca konusuyla alakalı konuşalım. Biliyorsunuz Lucien Favre, Löw, Zlatko Dalic ve Emre Belözoğlu çok fazla ön plana çıkmış durumda. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Fenerbahçe'nin şu an hani şu hocayla kesin anlaştı. Özellikle Favre alakalı çok iddialı açıklama yapan arkadaşlar görüyorum. Fenerbahçe'nin şu an için netleşmiş bir hoca durumu yok. Benim tahminim Türk olarak olacaksa Emre Belözoğlu olacak. Ama eğer Emre Belözoğlu olmayacaksa bu üç isimden biri kim olur derseniz ben en yakın olarak Zlatko Dalic'i görüyorum açıkçası. Çünkü Löw çok fazla çalışmak istemiyor Almanya milli takımıyla futbol şampiyonasından sonra. Favre'nin oldukça yüklü bir maliyetle geleceğini düşünüyorum. Yani oyuncu bakımından da oyuncular transfer etmek isteyeceği için Dalic böyle daha mantıklı geliyor. Ama eğer hoca için Emre Belözoğlu'nu istiyorsa Sayın Başkan Ali Koç, bence Emre Belözoğlu'yla devam edecektir diye düşünüyorum. Gelelim transferlere. Öncelikle kimler gidecek? Şimdi Fenerbahçe'nin oldukça fazla ve geniş kapsamlı bir kadrosu var. Yani kiralık dönenler de olacak. İşte Frey, Kemal Ademi, Barış Sungur, işte Zanka gibi. Öncelikle Forvet'ten başlayalım. Forvet'le alakalı net bir şekilde Samatta'nın sözleşmesiyle alakalı. Yani Samatta'yı göndermeye çalışacak. Net şekilde söyleyeyim. Thiam'ı Fenerbahçe iyi bir teklif bekliyor ki elden çıkarmaya çalışacak. Frey'i elde tutmaya çalışacak. Yani 3. santrafor gibi. Onu söyleyeyim. Barış Sungur Muğla Spor'da da beklentinin çok altında kaldığı için yine kiralanacaktır. Onun dışında Kemal Ademi'ye çok cüzi rakamlarla alakalı teklifler var Bundesliga 2'den. Olursa zaten Fenerbahçe hiç düşünmeden Kemal Ademi'yi de gönderecektir. Cisse'nin de zaten bu sene sözleşmesi bittiği için yeniden sözleşme imzalanmayacak. Bence Fenerbahçe iki tane önemli santrafor kadrosuna katacaktır diye düşünüyorum. Gökhan Gönül mevzusu var. Gökhan Gönül kalacak, gidecek. Şu an itibariyle ben Gökhan Gönül'ün bir yıl daha kalacağını düşünüyorum. Yani gelen bilgiler de o yönde. Bir yıl daha Fenerbahçe'de sağ bekte Gökhan Gönül Nazım'la birlikte orayı tamamlayacaktır diye görünüyor. Ama tabii bir sürpriz de olursa zaten bilgilendiririz. Onun dışında Fenerbahçe'nin hani kimleri alacağı da çok merak ediliyor. Bazı isimler yazılmaya başlandı. İşte Dorukhan Toköz. Yani Dorukhan eğer Türkiye'de kalırsa Fenerbahçe'de oynar. Ama onun isteği yurt dışında oynamak. O yüzden tabii milli takım öncesi mi olur bu işler, sonrası mı? Biraz daha zamana ihtiyacı var o transferin. Caulker, Alanyaspor'un başarılı stoperiyle alakalı Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş, hatta Trabzonspor hepsinin bir isteği var. Yani bir Caulker'a bir ilgi var ama bakalım hangisi transfer edecek. Fenerbahçe şimdi Serdar kalıyor gibi görünüyor. Orada hani Zalai eğer ki satılmazsa çok iyi bir performans gösterip Macar milli takımında o da kalacak. Onun yanına Caulker doğru bir hamle olur. Ne olacak derseniz Lemoş'un da tabii ki Lemoş ve Zanka'dan en az biri gidecek.
Keşke Alparslan'ı almaya çalışsaydı Fenerbahçe diye düşünüyorum ama Alparslan'ı Galatasaray'a kaptırdı. Büyük ihtimal Galatasaray'ın oyuncusu. Onun dışında hani çok isim yazılıyor işte Forvet'e Giroud geliyor diyorlar falan. Onlara çok fazla şu an için çok inanmamanız gerektiğini düşünüyorum. O zamanla oluşacak şeyler çünkü Sayın Başkan da 1 Haziran'a kadar en azından bir transferleri değil de bir hoca sorununu çözmek istiyor gibi kulağımıza gelen bilgiler var. Ama Fenerbahçe hani geçen seneki kadar olmasa da böyle hareketli bir yaz sezonu geçirecek. Geçen sene çünkü 18 transfer olmuştu. Ben onun yarısı kadar düşünüyorum. Yani 7-8 ya da en fazla 9'a çıkar, 10'a çıkar. Ama böyle ciddi hareketli bir, çünkü gidenler de olacağı için bir kongre olsun. Kongre öncesi bence hoca belli olur. Ondan sonra da Fenerbahçe hızlanır diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kanala abone olursanız sevinirim. Diğer takımlarla alakalı da gün gün yeni yeni bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.